Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yavuz Coşkun. Sayın Coşkun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim e, biz e, yurdun her şehrinden, her bölgesinden önemli gelişmelerden mümkün olduğunca bahsediyoruz ama sadece İstanbul'dan bir noktadan bakarak görünecek şeyler değil. Dolayısıyla sizin anlatacaklarınıza çok ihtiyacımız var. İstatistiklerin ötesinde, haber bültenine giren verilerin ve e, haberlerin ötesinde Gaziantep'i, çünkü bir bölgenin ekonomisi, eğitim ve kültür faaliyetleri aslında hem gününü hem geleceğini anlatan en önemli veriler.
Evet.
Dolayısıyla e, sizden dinleyeceklerimize çok ihtiyacımız var. Gaziantep Üniversitesi özelinden başlayarak belki kentin tamamına ilişkin dinleyeceklerimiz olacak.
Efendim çok teşekkür ediyorum ee, Zeynep Hanım. Ee, size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Ee, değerli seyircilerimize de iyi hafta sonları diliyoruz. Ee, tabii Gaziantep e, baktığınız zaman Güneydoğu bölgesinde e, bir kent ama Evliya Çelebi'nin şehri Ayntabı Cihan dediği bir kent aslında. Dünyanın gez, göz bebeği e, olarak andığı bir kentten bahsediyoruz. Üreten, bugün yüz seksen ülkeye yaklaşık yedi milyar dolar ihracat yapan, sanayi ve ticaretin son derece dinamik olduğu, artık iki milyona yaklaşan nüfusuyla, hakikaten bölgeye ışıyan, referans olan duruşuyla, sosyal barışı temsil etmesi anlamında bu kadar ciddi göç almasına rağmen e, e, sosyal barışta önemli bir problemi olmayan bir kentten bahsediyoruz. Böyle bir kentte de bir Gaziantep Üniversitesi var. Ben ona her zaman parlayan yıldız Gaziantep Üniversitesi diyorum. Ee, sevgili öğrencilerimle ve çalışanlarımızla paylaştığımız bir motto bu. Bu anlamda da Gaziantep Üniversitesi, işte biz de son altı altı buçuk yıllık görevimiz içerisinde hakikaten bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne bağlı bir mühendislik fakültesiyle başlayan hayatına bin dokuz yüz seksen yedide nüfus kağıdımızı alıyoruz biz. <laughs> Ee, bağımsız üniversite oluyoruz ve o zamandan bu yana gelişimi sürdürüyor ve son altı yıl içerisinde de çok ciddi bir ivmeyle e, çok değerli arkadaşlarımız ve herkesin katkılarıyla hakikaten hem siyasi erkin hem şehirdekilerin katkılarıyla büyük bir ivme yakaladık ve rüzgar arkamıza alarak büyük bir gelişme gösterdik. Öğrenci sayımız on bir binlerden bugün kırk bin lira çıktı. beş fakülteden on beş fakülteye şehri kuşatan, yaşayan, soluk alan bir üniversite haline geldik. Yani sadece yüksek öğretim alanında eğitim veren bir üniversite anlayışından çok daha öte. Dediğim gibi izole olmayan, yalıtılmış bir üniversite anlayışıyla değil ama toplumla hemhal olan, tabii toplumla oraya bir değer üreten estetik, sanat, kültür, ondan da öte sanayi, işbirliği, eğitimle işbirliği vesaire bütün bu alanlarda artık bir model olacak bir yapı ortaya çıktı.
Şehirle toplumla ilişkisi olan.
Çok şükür, Allah'a çok şükür, yani bunu daha da ileriye taşıyacağız elbette. Gaziantep Üniversitesi artık bu şehir içerisinde bir yerleşkesiyle, artı ilçelerimizdeki yerleşkelerimizle birlikte on beş fakültesi olan Her alanda. Yani havacılık ve uzay bilimlerinden sağlık bilimleri, güzel sanatlar, diş hekimliği fakültesi, kadim en eski fakültemiz olan mühendislik, mimarlık fakültemiz, eğitim fakültelerimiz, iktisadi idari bilimler fakültelerimiz, hukuk fakültemiz, iletişim, ilahiyat, yani hem sosyal alanları hem teknik hem de sağlık bilimlerini kuşatan artık çok kapsamlı, şumullü bir üniversiteyiz. Bugün Gaziantep Üniversitesi dediğiniz zaman uluslararası indekslere giren yayın sıralaması açısından öğretim üyesi başına düşen gene çok iyi bir noktadayız. İlk onlardayız, dört, yedinci sıralardayız vesaire. Başka ölçeklere vurduğunuz zaman Gaziantep Üniversitesi, yabancı öğrenci, uluslararası öğrenci. Türkiye'de pek daha henüz trend değilken biz yabancı öğrencilerle buluştuk. Bugün seksen beş ülkeden iki bin seksen dokuz yabancı öğrencimiz, yani uluslararası öğrencimiz var. E, kampüs fıkır fıkır, yani insanların dünya kültürünü temsil eden seksen beş ülkeden dediğim gibi e, öğrencilerimiz var her seviyede. Hı hı. Lisans, doktora, yüksek lisans yapan öğrencilerimiz var. E, Birçok alanda baktığınız zaman sağlık bilimlerinde bugün artık referans olan hem hizmet hastanesi hem araştırma hastanesi olarak organ naklinden tutun da birçok e, faaliyeti gerçekleştirebilen bir tıp fakültesi ve e, hizmet hastanemiz, üniversite hastanemiz mevcut. E, koşuyoruz.
Sayın Coşkun, evet öyle anlattınız ki siz anlatırken ben nefes nefese kaldım.
Koşuyoruz. <laughs> Evet, evet.
Yani yaşanan bir şeyi sadece naklediyorsunuz, ben orada durdum. Bölmek de istemedim ama şöyle bir şey var.
Ya ya buyurun.
Ee, şimdi e, şöyle bir durum var ortada. İşaret ettiğiniz tarihlere baktığımızda Türkiye değişimini, dönüşümünü son on yılda ciddi bir biçimde e, kendini gösterir bir vaziyette ortaya koymaya başladı. Son altı yıl diyorsunuz ama son birkaç yıl zaten hem sizin bulunduğunuz bölge açısından, Türkiye'nin geneli açısından çeşitli krizlerin atlatıldığı bir e, zaman diliminden de geçildi aynı zamanda. Şimdi bütün bunlar sosyal olarak, ekonomik olarak e, yaşanırken, politik olarak yaşanırken Gaziantep yoluna nasıl devam edebildi okuluyla? Yani e, dediğiniz gibi kendi nüfus kağıdını seksen yedide aldı ama sonrasında yeni bölümlerin sürekli açılıp üstelik uluslararası anlamda da bu kadar ilgi görmesini sağlamak nasıl mümkün oldu?
Şimdi tabii burada e, bir kere bu bir sevda. Üniversiteyi artık ben evladım, kardeşim, her şeyim olarak görüyorum. Ama çalışma arkadaşlarım da böyle.
Hı hı.
Öğrenci odaklı olacaksınız. Topluma bilgiyi üretip paylaşacaksınız. Yani toplum bir bilgiyi üretip raflarda, yayınlarda bırakmıyoruz sadece. Topluma yayıyoruz. Ve toplumla iç içe olacaksınız. Ben şimdi bu görev sürem içerisinde aynı zamanda Kent Konseyi Başkanıydım. Gaziantep Kent Konseyi, Kalkınma Kurulu Başkanıydım.
Evet.
Yani bütün bunlar bizim toplumda olan iletişimimiz, iletişim kanallarımızı da açan, Ve bu birlikteliği sağlayan önemli şapkalarımızdı bizim için. Yoksa yani şey açısından söylemiyorum. Ama e, öbür taraftan tabii sıcak bir şey de yaşadık biz bu dönemde. Hem gelişiyor, üretiyorsunuz yepyeni şeyler falan. Artık üniversite anlayışımızı da böyle şeye kilitlemedik yani. Kapıları kilitli, tel örgüler içerisinde yaşayan, kendi aristokratik yapısı içerisinde yaşayan bir üniversite değil artık. Üniversite kadim bir yer. Geçmişten aldığınız medeniyet değerlerini geleceğe taşıyacaksınız. Günün bilgilerini katarak, yeni şeyler üreterek, bu topluma ışı, ışıyarak, referans olarak bir şeyler yapacaksınız yani. E şimdi tabii bir de Suriye için. Suriye önemli bir başlıktı bizim için. Bizim komşumuz Halep bize yüz kilometre.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, yani Halep'le bizim aramızdaki ilişkiler Halep Üniversitesi ile o kadar sıkı fıkıydı ki rektörler neredeyse her ay birbirimizi görürüz. Şu anda zaten oranın rektörü de bizde zaten. Şimdi Halep Üniversitesi'ni şu e, eski, bundan önceki Cumhurbaşkanımız ve şu andaki Cumhurbaşkanımızın orada törenleri oldu. E, Sayın Tayyip Erdoğan'a doktora takdim edildi Halep Üniversitesi. Biz senato olarak oradaydık. Sayın Abdullah Gül, önceki Cumhurbaşkanımız, orada konferans verdiğinde biz gene senato olarak oradaydık. Düşünün yani Halep Üniversitesi'nin senatosuyla biz
Hangi yakınlıktaydık diyorsunuz?
eş olarak aynı şeyde oradaydık.
Evet.
Ve inanılmaz güzel projeler. Halep Üniversitesi'nin içerisinde bizim irtibat ofisimiz var. Hastanede hasta nakillerini sağlayan e, şeylerimiz var, ofislerimiz var Halep Üniversitesi. Bu kadar yakın, bu kadar dostça, bu kadar kapa, iyi, yakın ilişkilerden sonra birden bir yangın. Yani bu yangın hakikaten yüreğimizi de yaktı. E, binlerce insan yangından kaçıp on binler ve yüz binler, artık bugün bir nokta sekiz milyona vuran rakamlardan bahsediyoruz. Bunun üç yüz bini Gaziantep'te yaşıyor.
Evet.
E biz bunlara bigane kalamazdık ki. Yani Suriye bizim için özel başlık, artı üniversite olarak da görevimiz yani bir toplumsal meseleye bakış açısından. Ve Suriye bizim için özelde bir başlık. Çünkü baktığınız zaman Suriye üç yüz bin insan gelmiş ve bunlar kamplarda yaşıyor. Ama otuz beş bini kampta yaşıyor. Geri kalan şehirde yaşıyor. Şehre entegrasyonu, yaşam mücadelesi, barınmaları, istihdamları, eğitimleri, sosyal destek, psikolojik destek.
Sizin gündelik eğitim, kültür hayatınızı ve bir üniversite olarak verebileceklerinizi nasıl etkiledi?
Ya gerçekten şimdi biz her alanda bir şeyler yapmaya başladık. Mesela kadın ve çocuklara merkezi olan bir belgesel yaptık. Bu belgesel T R T'de birçok kanalda gösterildi. Çünkü özellikle savaşın en çok mağdur olan kesimi kadın ve çocukları odaklayarak insani duyarlılık oluşturmaya çalıştık.
Kadınlar ve çocuklar maalesef.
Ama öbür taraftan yirmi tane kampta, on il ve yirmi kampta biz Gaziantep TÖMER olarak, Gaziantep Üniversitesi Türkçe Eğitim Merkezi olarak çocuklara Türkçe öğrettik. Yüksek öğretim çağına gelmiş. Her dönem yaklaşık iki bin öğrenci. Bugün üçüncü dönemini idrak ediyoruz. Bu çocuklara A Ç, Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluğu'nu, UNICEF'in desteklerini aldık bu konuda. Ve birlikte projeler yaptık. Ama iki bin çocuğa biz kampta bizatihi Türkçe öğretiyoruz her dönem. Bu kolay iş değil.
seksen okutmanla gidiyorsunuz oralarda falan. Ama bunu çeviriyoruz, bunu döndürüyoruz. Bu bizim sorumluluğumuz. Hakikaten arkadaşlarımla beraber canhıraş bir çabayla çok önemli sonuçlar aldık. Ve yüksek öğretim çağı. Bu göstermelik bir şey de değil. Yüz görümlük yani size bir sertifika verelim falan. Böyle bir şeyler değil. Yani içi dolu olan, gerçekten içi dolu olan e, faaliyetler, içi dolu olan bunlar e, projeler.
Ciddi bir eğitim faaliyeti.
Öbür taraftan baktığınız zaman Suriyelilere, mesela biz e, so, ciddi anlamda Suriyeli öğrencimiz var. dokuz yüz aşkın öğrencimiz var. Akademisyenimiz var on sekiz tane. Profesörden, doçentten, okutmana kadar. Daha da bunları genişletiyoruz. E, son bir projemiz var. Bu bir artık devasa bir proje. Arapça müfredatı olan, Arapça eğitim veren mühendislik, sosyal bilimler vesaire program açıyoruz. Bu Türkiye'de bir ilk. Bu devrimsel anlamda da e, bir ilk olacağını düşünüyoruz. Farklı bir şey. Bu özellikle de e, bu mağdur olmuş kesimi gözeten ama daha e, ötede, daha e, ileride, daha geniş mikyasta e, gelişmelere sahne olabilecek bir proje, bir faaliyet. Gelecek yıldan itibaren başlıyoruz. Bu fikri zaten e, hem hükümet edenlere, hem e, Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, diğer birçok kesime ilettiğimizde son derece sıcak karşılandı. Bütün destekleri aldık. En son YÖK'ten ciddi anlamda her konuda destek aldığımız YÖK'ten bu konudaki mevzuat e, eksiklikleri de giderilerek yolumuz açıldı ve şimdi başlıyoruz. Bu büyük bir proje artık, e, yepyeni bir proje. Yani Suriye dediğiniz zaman bizim o insana dokunan birçok anlamda e, yaptığımız projelerin yenisi. Hollanda hükümetiyle anlaştık. seksen yüz tane çocuğa ciddi anlamda burs veriyoruz. Oradaki e, Suriyeli zenginlerden onları organize ederek, onların bakanları vesaire, onlarla olan görüşmelerimizle hakikaten e, o insanlara en azından savaş bitince dönerlerse buradaki geçirdikleri süre içerisinde doğru izlenimler bırakmak için son derece gayret ediyoruz.
Ve hayatı kaçarmadan, kaçırmadan.
Dönmezlerse zaten ensar olarak biz burada zaten birlikteyiz. E, onları öteleyecek, iteleyecek bir halimiz yok. E, şöyle görünebilir zaman zaman ya Suriye sorunlar, elbette sorunlar olacak. Ama yani kendi toplumumuzda yaşadığımız adli sorunlardan daha çok bir adli sorun yaşamıyoruz biz Suriyeliler. Ha, bu insanlar elbette ki her toplumda ufak tefek sorunlar vesaire olacak. E, çevrilebilir bir sorun mu? Kolay mı? bir milyon yedi. Yani Avrupa'ya bakıyorsunuz. O beş bin on bin kişi alınca bir ülke, oho müthiş haberler bilmem neler. E biz işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi yani bir milyon yedi yüz bin kişi almışız. Hiç her tarafı. Bütün buna rağmen yani Türkiye büyük çaba gösterdi. Bu konuda olağanüstü bir. Diğer kamplarla mukayese eden uluslararası gözlemciler var. Ürdün'e gidiyorlar vesaire gidiyorlar.
Evet.
Gözlemlerine baktığınız zaman bizim kamplar son derece. Ama biz de kendi üzerimize düşeni bölgede her e, noktada, her anlamda. Şöyle demiyoruz ya biz üniversiteyiz, bizi alakadar etmez. Yüksek öğretim geliyorsa gelsin falan. Böyle duramayız.
Böyle duramayız, seyirci kalamayız. Elimizi taşın altına koymak zorundaydık. Koyduk, koyacağız.
Önemli de bir iddia ve sorumluluk aslında ve devam ediyor. Yani en önemli katkınız aslında bu insanlara hayatı kaçırmadan yaşayabilme imkanını sunmak.
Evet.
Nasıl akarsa aksın eğitimlerine, geçimlerine bir biçimde devam edebilecek o motivasyonu da kazandırıyorsunuz. Peki üniversite olarak önümüzdeki dönemle ilgili bütün bunlar zaten aslında çok önemli hedefler ve projeler ama e, kendi iç çalışmalarınız bakımından herhalde Gaziantep Üniversitesi bu anlamda büyümeye e, devam edecek. İster istemez şartlar onu e, kendi sınırlarını zorlamaya doğru da götürecek gibi görünüyor.
Ya biz tabii elbette Zeynep Hanım bir kaliteli büyümeden yanayız. Yani bir şişme anlamında büyümeyi kastetmiyoruz. Hı hı. Kaliteyi elden bırakmadan hakikaten büyüyoruz. Bu süreç içerisinde de kaliteli büyümeyi öngörmüştük. Çok şükür nasip oldu. Buraya geldik. Hakikaten kaliteli büyüdük. Şimdi yani uçak yapım projeleri mi dersiniz, Suriyelilerle ilgili projeler mi dersiniz, tıptaki yeni anlayışlar mı dersiniz, üniversite sanayi işbirliği mi dersiniz? Biz ilkleri yapmaya e, alışan bir üniversiteyiz neredeyse. Bakın şimdi size bir iki proje var senin. Yani teknoparkımız var, teknoloji transfer ofisimiz var. Burada çok yenicilikler var. Bu çok üniversitede şey yapıyor. İşte, ama internlük, mühendislikte internlük, iletişimde internlük, hukukta internlük. Bunlar çok yeni kavramlar. Şimdi mühendislerimizde biz sekiz dönemi, yedi dönemini okulda pratik ders bitirdikten sonra sekizinci dönemi sahaya gönderiyoruz. Dört buçuk ay. Bir içeriden, üniversiteden, bir oradan danışman, e, ilgili firmadan, iş yerinden danışman, karşı karşıya on beş günde bir öğrenciyi değerlendiriyorlar. Öğrenci bir bitirme projesi yapıp dört buçuk ay sonunda başarılıysa bitiriyor, diplomasını alıyor ve ilk dönem gönderdiğimiz üç yüz küsur öğrencinin yüzde sekseni tezkere bıraktılar. Gittikleri yerde işi buldular. Bu Türkiye'de bir ilk. Bu da bir hakikaten yani çok farklı, yani drastik bir değişiklik. Çok önemli bir değişiklik artık. Yani eğitim programları. Baştan dirençler, isyanlar vesaire falan. Ama şimdi gördük ki son derece faydalı. Sanayi memnun. Ondan sonra iş alemi memnun. Biz memnunuz. Şimdi iletişimciler uyguluyor. Sizin alanınız belki ben, ben, diğer iktisatçılar uyguluyor. Şunu yapıyoruz. Hayatın içerisinde öğrenerek çıkmak. Öbür türlü şeyden, sudan çıkmış bir balık gibi okuldan çıkıyorsunuz.
Evet.
Hayat bir başka akıyor çünkü. Biz onu temas ettirdik. Ve üniversite sanayi işbirliği. Bu anlamda bu önemli enstrümanlardan bir tanesi oldu. Ama sadece bu değil. Gaziantep şu hakikaten model olabilecek bir yer Türkiye.
Hı hı.
Sanayi var, ticaret var, uluslararası ihracat. Bu kadim bir üniversite geleneği. Şimdi bilgiyi artık ürün içerisine gömdük. Yani şunu yapmıyoruz. Biz sanayici bilmem ne bize gelsin biz ona gidelim. Hayır öyle değil. Buluşacağız, oturacağız, konuşacağız ve artık ürünün içerisine bilgiyi koyduğunuz zaman o ürünün fiyatı beş katına artıyor, on katına artıyor. Şimdi bunları yapabilen bir üniversiteden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu arada da tabii insana dokunan, vaktimiz var mı bilmiyorum ama bir dakikayla tamamlayayım o zaman şunu.
Süremizin sonuna geldik maalesef.
Bir dakika. Bir de toplumsal duyarlılık projeleri dersimiz vardır. Her üniversiteye giren öğrenci mutlaka bu dersi almak zorundadır. Bu zorunlu bir ders. Gönüllülük esasına dayalı. Onun için hayata dokunuruz. Kılcallarına ineriz. Köydeki varoşlardaki insanlara ineriz. Ondan sonra her taraftaki şey, kent gönüllüleri mi dersiniz, orada bir köy var uzakta bizim köyümüz mü dersiniz, okuyan sanayi mi dersiniz?
Hı hı.
Bütün öğrencilerimiz hayatın içinde hayata dokunurlar. Yani biz e, Parlayan Yıldız Gaziantep Üniversitesi diyoruz ama bunda da biraz e, kendi kimliğimizi öne çıkarma gayreti olsa bile haklılık payı da çok diye düşünüyorum.
Çok heyecan vericiydi gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Bu güzel haberleri, iyi haberleri verdiğiniz için, doğrudan sizin ağzınızdan duyduğumuz için biz de çok mutlu olduk. Ayağınıza sağlık efendim ve iyi çalışmalar diliyoruz aynı zamanda. Çünkü zorlu süreç, hayatın kendisi zorlu ama daha devam ediyor, edecek gibi, çok çabayı gerektirecek gibi görünüyor aynı zamanda. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Saat başında gelişmelerle yine birlikte.